Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Sizler için bugün İzmir Alaçatı'dayız diyoruz. Yanımızda otelcilik alanında faaliyetlerini gösteren Deniz Bey var. Değerli bilgilerini alacağım ama ben önce kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Deniz Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Röportaja geçmeden önce Deniz Bey kimdir?
Deniz Bey 1980 Muğla doğumlu. Turizm ve otelcilik mezunuyum. 25 yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorum. İstanbul, İzmir ve Alaçatı son nokta oldu benim için. Bundan sonra da Alaçatı'da devam etmeye kararlıyım. Yine otelcilik sektöründe zannediyorum ki her geçen gün daha da bilgi sahibi olaraktan işlerimin devamlılığında başarılar kendime diliyorum her geçen gün. Çünkü kendimle rakip olmak benim için çok büyük bir avantaj.
En önemli zaten nokta kendimizle rakip olup kendimizi geçebilmek. Benim anladığım kadarıyla tecrübelerinizle siz de adım adım en iyiyi yakalıyorsunuz.
Doğru söylüyorsunuz. Dediğim gibi her geçen gün üzerine koymak hem daha keyifli hale geliyor hem misafir memnuniyetimizin artmasını sağlıyor. Onun haricinde bölgede de güzel oluşumların içinde olmak, yer almak daha keyifli hale gelmiş oluyor. Sadece burada ben tek başıma değilim. Onun haricinde bir sürü meslektaşım var. Hep birlikte daha iyi nasıl gidebiliriz onun programlamasını yapıyoruz.
Şimdi faaliyetlere geçelim istiyorum ben. Buradaki faaliyetlerimiz neler? Kaç tip odamız var?
24 odayız toplamda. 6 farklı kategoride odamız var. Ekonomiden başlıyor, luxury sınıfına kadar çıkan oda özelliklerimiz var. Oda kahvaltı olarak hizmet veriyoruz ama tabii onun haricinde gün içinde misafirlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak adı altında snack barımız var. Aperatif yiyecekler mevcut. Akşam yemeğine de girmiyoruz çünkü burada dışarıda çok güzel mekanlar var. Pastayı hep birlikte paylaşmak gerekiyor. Onun için oda kahvaltı bizim tercihimizdir.
En güzeli. Kahvaltımızı biraz dinlemek istiyorum sizlerden. Açık büfe mi yoksa standart kahvaltı mı?
Standart serpme kahvaltı. Ama otelimizde kendi yemediğimiz, içmediğimiz hiçbir şeyi bu otel bünyesine dahil etmiyoruz. Mümkün olduğunca organik ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Özellikle şarküteri grubu dediğimiz maalesef ki kalitesi düşük ürünleri kesinlikle otelimize sokmuyoruz. Vermemeyi tercih ediyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Programı kapatmadan önce Deniz Bey, sizlerden misafirlerimiz için ve izleyenlerimiz için, bizi izleyen bütün izleyicilerimiz için sosyal medya hesaplarınızı da alalım. Bize nasıl ulaşırlar?
Sosyal medyada Instagram, Twitter ve Facebook hesaplarımız mevcut. theabchotel.com olarak bize ulaşabilirler. Bu kullanıcı adıyla bizi rahatlıkla bulabilirler.
Çok güzel. Programı kapatmadan önce Deniz Bey, neden bizi tercih etsinler?
Sloganımızda olduğu gibi mutluluk evinizde başlar. Burası da sizin bir eviniz. Evinizde ne kadar mutluysanız biz de o kadar mutlu olacaksınız. Biz bunu karşılamaya şu an tüm ekibimle birlikte hazırım.
Çok teşekkürler bu değerli bilgiler için. Noktayı da koyduk burada aslında. Daha fazla size gerek kalmadı.
Kalmadı.
Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık diyelim. Bizi bu
Teşekkür ediyorum. Ben de burada olduğunuz için mutluyum.
Çok teşekkürler.
Her zaman da bekliyorum.
Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.